Değerli mümin ve mümine kardeşlerim, Allah Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün on dokuzuncu cüz okundu. Allah Teala kabul eylesin inşallah. on dokuzuncu cüzden sizlerle paylaşmak istediğim ayet-i kerimeler Furkan Suresinin altmış üç, altmış dört, altmış beş diye devam eden e, sayfanın sonuna kadar Furkan Suresinin son iki sayfasını içeriyor zaten bu ayet-i kerimeler. Rahman'ın kullarının özelliklerinden bahsediyor. E, dikkat çekici ayetler, e, bu hasletleri kazanmamız gereken e, ayet-i kerimeler. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ve ibadur Rahman, Rahman'ın kulları yemşûne alel ardı hevnen, yeryüzünde vakarla e, yürürler. İzzetlerini, vakarlarını e, korurlar, muhafaza ederler. Ve izâ khâtabahumul cahilûne kâlû selâmâ. Cahiller kendilerine e, sataştığı zaman selam derler. Bu ayet-i kerimeler, e, buna benzer ayet-i kerimeler Kur'an-ı Kerim'de e, sıkça yer alıyor. E, bu ayetlerin yer aldığı sureler Mekki sureler. Mekke döneminde e, müminler, e, müşrikler tarafından çokça e, tacize uğrat, uğratıldılar. E, sözlü taciz, fiili taciz, e, işte bu ayet-i kerimede de bundan bahsediliyor. Cahiller diye e, söz edilen e, müşrikler, e, müminleri müminlerle e, alay ediyorlardı. Hümeze suresi belki geldiği zaman orada da bahsedeceğiz mesela. E, göz kaş hareketi yapıyorlar, e, hakaret edici, alay edici e, sözlerle e, müminleri rahatsız e, ediyorlardı. İşte bu e, böyle bir ortamda müminlere e, o imanlarına yakışır e, bir duruş içerisinde olmaları, onlarla e, bir nizalaşmaya, bir çekişmeye girmemeleri, bir, bir örnek bir duruş, bir tavır içerisinde olmaları e, öğütleniyor. E, İnanç, iman, imani duruş korunuyor. Sabır e, bunu gerektiriyor. Sabrın içerisinde bu var. Sabır bir geri adım değil. E, on, onlarla bir cedelleşme, e, bir kavga da söz konusu değil. E, izzeti, vakarı e, koruyarak, e, Müslümanca duruşu koruyarak e, mücadele e, sürdürülüyor. İman konusunda sebat gösterilerek. Değerli kardeşlerim, e, vakar, izzet konusu çok önemli. E, örneğin e, fıkıh kitaplarımızda şöyle bir konu e, geçer. Bir kimse namaza geç kalsa, cemaatle namaza geç kalsa, nama, e, o geç kaldığı e, Namaza koşarak e, gitmesi, hızlı adımlarla gitmesi e, mekruh kabul edilir. Neden? Çünkü işte müminin, e, müminde olması gereken o vakarı, o ağırbaşlılığı, e, o izzeti zedeleyen e, bir davranış. O vakarını yine koruyarak, muhafaza ederek Allah Teala'nın huzuruna e, yönelmeli ve yetiştiği yerde e, namaza e, dahil e, olmalıdır. Şimdi buradan hareketle aslında bu çok İslami bir duruş, ilke, İslam'ı temsil etme noktasında önemli bir e, özellik. E, şunu belki söyleyebiliriz. E, özellikle bu medyadaki din tartışmalarında e, bir taraftan din tartışılırken diğer taraftan dine ait birçok ilkeler, esasların da e, göz ardı edildiğini, e, çiğnendiğini e, gördük, görüyoruz. E, o din tartışmalarında müminlerde, Müslümanlarda ve hele hele e, o, o dini insanlara tebliğ eden e, vasıfta olan hoca efendilerde bulunması gereken o, o, o vakar, o izzet, o, o ağırbaşlılık bu tartışmalarda ortadan e, kalktığını e, görüyoruz. Maalesef bu e, Kur'an-ı Azimuşşan'da yer alan müminlere has bu özelliklere e, gereken önemi, ehemmiyeti vermeyişimiz, e, İslam'ı güzel temsil etmeyişimiz bu sonuçları e, doğurmuş oldu. Ayet-i kerimenin devamında Rahman'ın e, özel kullarının özelliklerinden e, şöyle yine söz ediliyor. وَالَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Onlar gecelerini secde ederek ve kıyamda e, geçirirler. E, bütün geceyi ibadet ve taatla e, geçirmezler. Bütün geceyi değil ama gecelerin bir kısmında e, secde ve kıyam ile Allah'ın huzurunda e, kendilerini e, Allah'a ve ahirete e, yöneltirler. Ve şöyle derler: Allah'ım bizi cehennem ateşinden, azabından uzak tut. E, çünkü onun azabı tükenmeyen bir acıdır derler. Bu ayet-i kerimelerde e, şunu görüyoruz ki Kur'an-ı Kerim özellikle gece e, hayatına, gece ibadetine e, çok önem veriyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da hayatı boyunca geceleri, gecenin belli kısmında, seher vaktinde, özellikle sabah namazında biraz önceki vakitte kalkıp Allah Teala ile baş başa kaldığı, ki Müzzemmil suresinde Kur'an'ı düşündüğü, tefekkür ettiği, Allah'ın ayetler üzerine e, yoğunlaştığı e, görülüyor.
Ee, ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da müminleri, sahabilerini gece kalkma noktasında teşvik ettiğini görüyoruz. Gerçekten gece Allah Teala'ya karşı kulluk vazifelerini yerine getirme noktasında kişinin kendiyle hesaplaşması, Allah'a gönlünü açması ve onun e, e, zikriyle, e, fikriyle gönlünü, ruhunu zenginleştirmesi bakımından çok önemli vakitlerdir. E, insan gecesi, geceyi böyle ihya edince adeta gündüze, gündüz e, meşguliyetlerine, kulluk vazifelerine bir nevi manen bir hazırlanmış e, oluyor. Daha e, istikamette bir hayat yaşamanın yolu böylece açılmış oluyor. Ayrıca bu ayet-i kerimede şunu görüyoruz ki müminler cehennem ateşinden kendilerini koruma noktasında bir hassasiyet içerisindeler. Yani biz müminler sürekli bir korku ile ümit arasında bir hal içerisinde yaşamamız icap eder. Ee, evet, iman ehli olmamız e, cenneti garanti ettiğimiz e, anlamına gelmiyor. Çünkü imtihan devam ediyor. Yarın e, karşılaşacağımız bir durum karşısında nasıl bir tutum ve tavır sergileyeceğimiz, yarın hangi duygu ve düşüncelere e, savrulacağımız e, belli değil. E, o nedenle e, sürekli bir e, endişe ve korku içerisinde olmak ve inancı, imanı koruma noktasında hassasiyetimizi yüksek tutmamız e, gerekiyor. Ve yine Rahman'ın kullarının özelliklerinden e, bir diğeri de infak ettiklerinde saçıp savurmazlar, e, cimrilik de yapmazlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, hasta olan bir sahabisini e, ziyaret ettiğinde o sahabi iyileşince bütün malını e, bir şükür olsun diye e, Allah yolunda infak etmek istedi. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna müsaade etmedi ve e, kendi aileni, senden sonrakileri e, insanlara e, muhtaç olmayacak bir şekilde bırakmaman gerekir öğüdünü verdi. E, o nedenle insan e, malını e, elbette ki mümin kardeşleriyle paylaşacak, ihtiyaç sahipleriyle paylaşacak ama burada da ölçülü olacak. Cimriliğe de düşmeyecek, cimri de olmayacak ama e, saçıp savurmayacak da, gereksiz harcamalar özellikle e, yapmayacak. E, Rahman'ın kullarının özelliklerinden e, bir diğerleri Cenab-ı Hakk'a e, yalnız kulluk ederler. E, büyük günahlardan kaçınırlar ki büyük günahlar e, zikrediliyor. E, işte cinayet işlemek, Allah korusun, bir cana kıymak, zina etmek e, gibi büyük günahlar e, kastediliyor. Nitekim ayet-i kerimede eğer büyük günahlardan kaçınırsanız Cenab-ı Hak sizin küçük günahlarınızı affedeceği, bağışlayacağı e, buyruluyor.
Sonra e, şahitlik yalan yere e, asılsız e, şahitlikte bulunmazlar. Adaletin e, gerçekleşmesi için doğru bir şahitlik yaparlar Rahman'ın kulları. Allah'ın ayetleri kendilerine hatırlatıldığı zaman bir takım e, yanlışlar yaptıklarında veya unuttuklarında o ayetlere, o hatırlamalara karşı duyarsız kalmazlar, kör ve sağır olmazlar. Ve e, aile saadetini sürdürürler. Cenab-ı Hakk'a da dua ederler. Ya Rabbi bize eşlerimizi, çoluk çocuğumuzu göz aydınlığı kıl ve bizi müttakilere önder kıl diye e, dua ederler e, buyuruyor Mevlamız. Bu ayet-i kerime de e, önemli. Yani her mümin e, İslam'ı yaşamada e, sonra gelen müminlere, müttakilere örnek olacak, önderlik edebilecek bir e, hedef, bir gaye içerisinde olması gerektiğini anlıyoruz. İslam'ı temsil etme, güzelce bir temsil etme görev ve sorumluluğu içerisinde hareket etmemiz gerektiğini bu ayet-i kerimelerden anlıyoruz. Cenab-ı Hak bizleri de bu vasıflara nail eylesin diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.